Evet değerli arkadaşlar, bugün çok zorlanarak bir şey anlatacağım. E, niye zorlanacağımı şöyle anlatayım. E, çünkü e, herkes taraflar olduğu için siyasi olarak yanlış anlaşılmalara sebep, sebep verebilir. O yüzden çok dikkatli kelimeleri seçerek konuşmaya çalışacağım. E, tekrar hatırlatmak istiyorum. Benim herhangi bir siyasi partiye sevgim yok. Herhangi bir partiyi de tutmuyorum. Dolayısıyla ben bir parti iyi olacak diye, bir partiyi menfaati için kötü giden şeyleri mükemmel diyecek bir adam değilim demek istemiyorum. E, aynı şekilde bir partiye olan nefretimden dolayı ülke batsın, ülke mahvolsun diye yine yanlış haber vermek ya da yanlış şeyler yorumlamak ya da yanlış yanlış algı oluşturmak için uğraşan bir adam da değilim. Sonuçta e, bu ülkedeki işler ne kadar kötü giderse benim de işlerim kötü gider. E, bana da zarar verir. Dolayısıyla ben hani ülke batsın yansın diyen tarafta da değilim. Ha, ülke süper, Almanya bizi kıskanıyor diyen tarafta da değilim. Bunu bir not olarak söylüyorum. Çünkü bunun sonunda büyük ihtimalle ya yandaş diyecekler ya bilmem ne diyecekler. Ya da tam tersine işte ülkenin kötülüğünü mü düşünüyorsun diyecekler. Çünkü anlaşılmıyor tam dediklerim bazen. Tekrar ederek an, bunu e, kamu spotu olarak paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar e, son dönemde biliyorsunuz ki Türkiye'nin e, dolardan dolayı, e, rezervindeki sıkıntılardan dolayı ciddi bir dolar açığı var. E, bu dolar açığından dolayı da e, Türkiye'nin kendi yapısal yaptığı hatalardan dolayı, bunu ben iki bin iki ile iki bin on iki arasındaki sıcak para politikası olarak başlangıç hatayı görüyorum. Orada yapılan parayı yanlış kullanmak olarak sonra devamı olarak görüyorum. Sonra hepinizin bildiği yine siyasi nedenlerle yapılan başka hatalar olarak bunun devamının geldiğini görüyoruz. Ve bunun sonunda da biz de halk olarak bu bedava para politikasıyla o kadar mutlu olduk ki herkes üç dört kez yurt dışına gitti, üç dört tane telefon değiştirdi. Hayalimizde olmayan bir bolluğu yaşadık ve bunun sonunda da bunun diyetini ödüyoruz şu anda hükümetle beraber. Onlar başta bu hataları yapanlar olarak, sonra da biz aynı şekilde tabii daha çok biz ödeyeceğiz. <laughs> Dolayısıyla maalesef halka gidiyor her şey. Bu işin üzücü tarafı ve bunun sonunda da e, dolar artmaya devam ediyor ve doların artması, e, enflasyon kadar artması maalesef olağan bir durum zaten. Enflasyonu frenleyemediğin sürece her zaman söylüyorum dolar artar. E, bu kafayla da şu anki politikalardaki bazı yaptığımız hatalarla da e, özellikle de bu faiz politikasıyla da e, doların frenlenmesi çok kolay gözükmüyor. Yani buraya kadar e, bizim yıllardan beri ülke olarak, hükümet olarak ve ülke olarak, ilk önce ülke olarak, sonra da hükümet olarak, sonra da vatandaş olarak, yani bin dokuz yüz seksenden beri ülke olarak hatalar yaptık. Bitmedi o hatalar. Hatta bin dokuz yüz elliye gidersen bin dokuz yüz elliden itibaren başladı. Marshall yardımlarıyla da girmeyeyim oralara şimdi. bin dokuz yüz seksenden itibaren Özal'la beraber iyice böyle bir rahatlama, iki binden itibaren iyice tüketim toplumu olup mahvetmemizle beraber, sıcak parayla beraber falan filan bu hallere geldik. Şimdi bunlar ayrı. Bunun çözümü nedir? Çözümü benim kafada insanların çoğalması, tasarruflu, lüks, gereksiz, yani herkesin bir iki tane spor ayakkabısı, bir iki tane kot pantolonu falan olsa bu işler çözülür. Lükse gereksiz para harcamasak falan çözülür. Yani espri yapıyorum bazen, beni Instagram'dan takip edenler görüyor ama Angela Merkel var, Almanya eski şansölyesi. Onun kafasında yaşasak e, bu ülke Borçlanmaz da hiçbir şey de olmaz. Ama sistem bizi daha önce söylediğim gibi bir sürü kanallardan, Instagram'la, şunla, bununla, ünlüler sayesinde, bilmem ne sayesinde daha çok tüketmemiz için, köle etmek için uğraşıyor ve biz de tüketiyoruz. Maalesef zaafları olan bir ülkeyiz, milletiz. Biz de tükettikçe tüketiyoruz. İtibarımız olsun, konu komşu görsün diye gösterişte gösteriş, en iyi araba, en iyi cip, en iyi restoran hep bizde. Aman dünyaya bir kez geldik, yaşayalım falan diyoruz. Almanlara cimri diyoruz. Alman birkaç arkadaşım var ama onlar cimri. Onlar cimri ama bak nereye geliyorlar. Ya da İsveçler cimri ama nereye geliyorlar. Biz bunu yapsak bize cimri derler. Bize cimri diye yaftalıyoruz biz kendimizi. Biraz tutumlu olanları, biraz tasarruflu olanları, biraz doğru yapanları hemen cimri diye yaftalıyoruz. Neyse biz yıllardan beri bunları yapmadığımız için geldiğimiz hali ortada. Şu anda ciddi bir döviz ihtiyacımız var, döviz açığımız var. Buraya kadar mütabıkız. Yani buraya kadar eleştiri kısmı. Şimdi buraya kadar şu anki iktidar veya bugün kadar yönetimi eleştirdiğim kısım. Hatalar, hatalar, hatalar. Şu anki faiz politikasını her zaman eleştiriyorum. Yani bu kadar sen faizi düşürürsen böyle şeyler olur falan filan. Onları anlattım. Ama başka bir konu var. Benim esas ilgimi çeken konu bu burada. Yahu kardeşim bu kadar doların artacağını öngörüyorsunuz. Bu kadar doların ülkenin işte sıkıntısını görüyorsunuz. Ekonomistlere diyorum. Sürekli Instagram'da, YouTube'daki ekonomistlere diyorum. Niçin ama niçin? Çok merak ediyorum. Bakın iki bin iki ile iki bin yirmi iki arasındaki yirmi yılda, yirmi yılda bakın dolar on kat artmış arkadaşlar. Çok mu? Çok. Ama altın elli kat artmış. Bakın şaka yapmıyorum. Girin internete bakın elli kat. bin dokuz yüz yetmişten itibaren bakın dolar atıyorum rakamı şu an ona bakmadım mesela. yüz kat artmış, altın dokuz yüz kat artmış. Yani altın daima doları döve döve ama bak normal değil döve döve yeniyor. Arada belki bir altı ay sekiz ay falan bazen bir tık dolar artsa da hani şey gibi düşünün yani bir tarafta Messi var ya da bir tarafta işte Barcelona var. Bir tarafta da bizim Anadolu takım var yani. Tamam mı? Arada bir kez yenebilir ama genelde döve döve yenen bir güç var karşımızda. Tamam mı? Altın. Niye? Çünkü altın üretilemeyen bir şey. Altın çok nadir üretilen bir şey. Çok zor çıkarılan bir şey. Tamam mı? Maliyeti olan bir şey. Sürekli üretilemiyor. Zor çıkarılıyor. Dolar basılıyor. Kağıt para. Bunu hep anlatıyorum. Sterlin basılıyor kağıt para. Ve bunun doların, sterlinin falan enflasyonu var. Dolayısıyla uzun vadede paranızı eritiyor. Zaten bunu ben diyorum. E, zamanla anladı herkes doların enflasyonu oldu. Son bir iki yılda ne oldu? Dolar arttı dedik ama ev fiyatları üçe dörde katladı. Dolar anca bire bir arttı. E, işte atıyorum otuz dolar benzin baktım şimdi ben bir yılda bire üç artmış benzin. Dolar anca bire bir artmış. Yani benzin bile daha çok artıyor. Her şey dolardan çok artıyor arkadaşlar. Fakat niçin ve niçin bütün ekonomistler, bu televizyon programlarına çıkanlar, YouTube'dakiler bilmem ne, dolar alın, dolar alın, dolar alın, dolar alın diyorlar. Ya ben bir tek şeyi düşünüyorum. Ya bu rakamlara hakim değiller. Yani altının uzun vadede doları böyle döve döve yendiğini, döve döve yendiğini bilmiyorlar ki ona imkan vermiyorum. Ya da gerçekten bu kadar kötü bir gidişat var ülkede, doğru. Bundan dolayı da bir sıkıntı da var. Görüyorlar o sıkıntıyı. Ya bu vatandaş iyice dolar alsın. Gerçekten iyice dolar alsın.
Biz bu yangını görüyoruz. Bu hükümet bu bir yangın yapmış. Hükümetin hatası var. Biz de bunun üzerine benzin dökelim, iyice patlatalım bu ülkeyi diyorlar. Ya başka bir şey bulamıyorum ben. Çünkü büyük, madem dolar artacak, bakın diyorum ki madem dolar artacak, burada mütabıkız, kötü giden şeylerden dolayı doların artması enflasyona devam edecek. Ya niye vatandaşa dolar al diyorsun? Dolar al diyeceğin altın al desene. Ya sen altın al dediğinde bu vatandaş hem dolardan daha çok kazanacak. Çünkü altın dediğiniz şey, bilmeyen için söylüyorum, altının fiyatı dolar üzerinden belirlenir. Dolayısıyla dolar art, dolar yüzde yüz artsın, altın otomatik olarak yüzde yüz artar. Dolar düşsün, altın otomatik olarak düşer. Bir de altının onsu arttığı için altının müthiş bir hedge mekanizması var. Yani altının onsu artar, oradan kazanırsınız. O gün dolar düşse bile kazanırsınız. Sonra dolar düş, dolar çıkar, altının onsu durur, yine kazanırsınız. Altının böyle özelliği vardır. Grafiklere bakınca göreceksiniz. Dolayısıyla madem doların kötü uçacağını düşünüyorsunuz, dolar alın demeyin, altın alın deyin ya. Siz altın alın dediğinizde hem vatandaş daha çok para kazanacak uzun vadede, hem de altın talebi oluştuğunda e, dolar talebi gibi ülkede ekonomik olarak problem bu kadar çok çıkmayacak. Çünkü dolar talebi derse herkes bugün Türkiye'deki seksen milyon insan bir insana inanıp ülke batıyor deyip ya da dört beş tane insana inanıp gidip de herkes yüz dolar bin dolar almaya kalksa, Türkiye'de o kadar dolar olmadığı için Merkez Bankası'nda belki o kadar dolar yok. Bankalarda bile yok. Türkiye ciddi bir darboğaza girer. Ama altın derseniz kuyumcularda olduğu için, başka yerde olduğu için bir şekilde altın e, bu kadar büyük dert yaratmaz. Benim anlayamadığım şey bu. Yani niçin altın demezler, dolar derler diyorum. E, aklıma bir tek bu geliyor. Demek ki gerçekten insanlar dolar alsın ki bu yangın iyice büyüsün, ticaret iyice dursun, ekonomi iyice şey olsun, e, ekonomi batsın, e, biz de bu adamdan kurtulalım falan mı diyorlar, bilmiyorum yani, anladın mı? Ama bize de zarar veriyor. Yani adamdan kurtulacaksanız tamam mı? Başka yöntemlerle kurtulsak <laughs> yani, tamam mı? Hani bu bize zarar veriyor. Bizim ticaretimizi bozuyor. Bunu anlatamıyorum insanlara. Yani ben o yüzden herkese diyorum ki yani e, yine diyorum bakın, ihtarı sevmeyebilirsiniz ama sonuçta ticaret ve ekonomiyi bozarsak hepimize zarar verecek. Biz de ticaretin içinde bir şeyler yapmaya çalıştığımız için ya altın aldığında e, zaten otomatik dolar alıyorsun. Sen altın al, hem daha çok para kazan hem de ekonomine bu kadar zarar verme. Dolar aldığın zaman ekonomiye zarar veriyorsun. Ekonomiye olmayan bir doları alıyorsun, stok ediyorsun. Bu da bir şekilde stokçuluk oluyor ve zarar veriyorsun. Hadi bırak ülkeni de sevmiyorsun, ekonomi de batsın diyorsun, tamam diyorsun, kurtulacağız bu hükümetten, yapalım diyorsun. Tamam hadi eyvallah. Ama o zaman ben gerçekten sevmiyorum yani, hükümet de sevmiyorum, öbürünü de sevmiyorum, hiçbirini sevmiyorum. Bunu samimiyetle söylüyorum ama benim ticaretime zarar veriyor. <laughs> Gerçekten ekonomime zarar veriyor. Ben doların bu kadar artması, bu kadar volatil olması, e, piyasada dolar kalmayıp herkes saldırırsa bize zarar verecek. Bunu görüyorum uzun vadede yani bana zararı olacak yani. Hükümete zararı olmayacak belki ya bir tık olacak ama ben yanacağım bu sırada yani. Hepimiz yanacağız arkadaşlar. Birbirimizi yakıyoruz biz şu anda bunu yaparak yani. Hani onun yerine kendini koruman lazım biliyorum. Evet enflasyon var, kötü gidiyor. E kardeşim dolar alma.
Git altın al. Altın al de bu insanlara. Ekonomist arkadaşlar diyorum. O Harvard okumuş, Amerika okumuş, en iyi okulları okumuş. Böyle sabahleyin cappuccino içerek, macchiato içerek, ondan sonra Etiler'de püronu içerek yorum yapıyorsun ya böyle. Tamam anladım, çok güzel. Gitsinler, batsınlar, bitsinler ama ya onun yerine altın alırsanız çok daha iyi olur. Şimdi dolar aldırarak insanlara sen sıfır faizle, bakın arkadaşlar sıfır faizle adamın parasını dolarda tutturuyorsun. Bir de banka batacak, bankalar şöyle olacak bilmem ne diyorsun. üç dört yıldır kasada tutturuyorsun bu adamların parasını. Adamın parası pul oldu kardeşim ya. Adamın parası pul oldu. Yani sen ülkeyi bitireceksin diye ya da bilmem ne yapacaksın diye vatandaşın parası bitiyor. Ee, o yüzden e, lütfen daha önce de söyledim, dolar bazı. Bakın dolar almayın demiyorum. Dolar gitmeyecek de demiyorum. Dolar yirmi beş lira olur, otuz da olur, elli de olur. Olur yani. Zaten herkes buna inanırsa beş tane daha ekonomist desin ki dolar yarın elli lira olacak. Bana çünkü kaç kişi, ben bundan deliriyorum. Niye deliriyorum? Adama mal aldıracağım. Yani iki bin on yediden beri mal alacak adam. Ev alacak, dolar uçacak diye ev almıyor. Ev beşe katladı, hala dolar ikiye katladı. Bugün yine konuştuk. O yüzden zaten bu çekimi yapıyorum. Abi bilmem ne ekonomisti dedim. Dolar yirmi beş olacakmış diyor. Almayalım biraz daha. Abi sen biraz daha bekleyeyim derken ev üçe dörde katlayacak. Dolar yirmi beş olacak ama sen evi üçe yine dörde katlayınca yine bir şey alamayacaksın. Ama bizim millet yine de inanıyor. Korku çünkü çok enteresan bir şey. Yani korku pompalanırsa ben de korkarım. Adam da bakıyor kelli felli, senden on kat eğitimli bir adam Mert'cim diyor, kusura bakma ama diyor, adamın okuduğu okullara bakıyorum diyor, bir sana bakıyorum diyor, bir senin sıfatına bakıyorum, bir onun sıfatına, bir onun içtiği kahveye bakıyorum diyor, bir onun senin içtiğin çaya bakıyorum diyor. Sen çay içiyorsun, o kahve içiyor diyor. Macchiato içiyor diyor. O, o sen diyor bilmem ne pide şey simit kaşar yiyorsun diyor. O adam kruvasan bilmem neli Fransa'da kruvasan yiyor diyor. Şimdi senin kalitenle onun kalitesi farklı diyor. Onun inanıyorum görüşlerine diyor ve korkuyor adam. Haklı da korkmakta ya. Bak gitmeyecek demiyorum ama İlla alacaksanız <laughs> diyorum dolar bazı bir şeyler alabiliyorsanız alın. Ne alın diyorum? Em, dolar emtia fonu alın. Ondan sonra dolar eurobond fonu alın. Ya dolar eurobond fonu bir bakın lütfen ya, son on yılda dolar beşe katlarken, pardon dolar e, iki bin kaç ondan e, kaçtı o zaman? Tabii yok. E, iki bin on beşten itibaren dolar beşe katlarken rakama baktım geçen. E, kaçtı o zaman? E, iki bin on beşte e, iki buçuk falanmış. Tamam mı? beş değil işte altı diyelim. Tamam mı? altı Eurobond fonu dokuza ona katlamış. Son iki yılda Eurobond fonu yüzde otuz daha fazla artmış. Yani dolar bazı bu fonlar arkadaşlar. İçinde Eurobond denen faiz hassasiyeti olana uygun olmayan ama faiz hassasiyeti olmayana içinde faiz olan bir bono. Yıllık yüzde altı veriyor. Ya onu al kardeşim. Niye sıfır faizde? Benim anlayamadığım, yine diyorum arkadaşlar, ülke batsın diye istiyorlar olabilirler, bilmem ne olabilirler, anladım ama kardeşim yüzde sıfır faizle adama niye para bağlatıyorsun? Altın.
Eurobond fonu, yurt dışı hisse fonu, başka ne olabilir? E, aklıma gelmiyor. E, şey tarım emtia fonu. Bir sürü fon var. Hiçbir şey olmasa gümüş var, altın var. Tamam mı? Ama özellikle altın diyorum ben. Bunlar zaten dolar bazında artıyor. Bunu desek insanlar parası enflasyondan da korunacak. Bu sayede hem insanların parası enflasyondan korunmuyor arkadaşlar. Parası eriyor. Anlatabildim mi? Hem de e, ekonomiye zaten kötü, hatalı olan işlerin olduğu ekonomiye biz iyice mahvetmek için uğraşıyoruz. Ya bizim vatandaş olarak bu ülke batsın diye uğraşmamıza gerek yok ki. Biz tabii ki kendimizi koruyalım. İlk önce kendimiz can, sonra canan diyoruz. Tabii ki enflasyondan korunalım. E onun için de altın alalım, dolar bazı bir şey alalım. Dolar gidiyor eyvallah tamam. Ama yani ülkeyi de batırmaya çalışmayalım. Ya sıfır faizle dolar almak, bakın net söylüyorum, sıfır faizle dolar alıp bankada alıp kasaya koymak, tamam mı? <laughs> Ekonomiye zarar verir, kendine zarar verir, her açıdan zarar verir. Hem paranı eritirsin hem de ekonomi. Ama öbüründe en azından altın aldığında hem ekonomiye ekstra bir zararın olmaz. Çünkü dolar almıyorsun, altın alıyorsun. Hem de içinde dolar olduğu için kendi ekonomini de güçlü tutarsın. Hem de enflasyondan, doların enflasyonundan da zarar görmezsin. Tamam mı? Yıllardan beri benim anlatmaya çalıştığım şey, o yüzden malda kalın derken hep onu anlatmaya çalıştım. Bakın mal alanlar bir buçuk yıldır zarar etmedi. Hep kazandı. Allah'a çok şükür. Çünkü görüyorum bazı şeyleri. Görüyorum. Şimdi aynı şekilde yani görüyorum ya, dolar artmayacak demiyorum. Bakın dolar <laughs> yani yirmi beş olabilir. Ama dolar yirmi beş olduğunda yüzde kaç artıyor? Şu an yüzde hadi yirmi beş demeyeyim. yirmi iki buçuk diyelim. Atıyorum rakamı. Ee, olacak demiyorum. Hani oldu diyelim diyorum. Hani olacak diyorlar ya. Yüzde elli arttı diyelim dolar. Ya dolar yüzde elli arttığında zaten altın otomatik yüzde elli artıyor. Niye altın almazsın? Bir de altının onsu yüzde on arttı mı? Müthiş oran. Yüzde altmış beş yetmiş para kazanmış oluyorsunuz ya. Niçin altın doları döve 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 yenerken insanlara altın değil sıfır faizle dolar aldırırsınız? Ya bu şuna ben ya bu bunu bu kafam başka bir şey. Bir, bir senaryo daha var. Gerçekten e, insanların parası erisin diye yapılıyor özellikle. Amerika ile falan anlaşmışlar. Diyorlar ki Amerika'ya biz senin paranı sıfır faizle finanse ettireceğiz. Çünkü dolar almak şu anda ve kasaya koymak sıfır faizle Amerika'yı finanse etmek. Amerika'yı sıfır faizle finanse ediyorsunuz ya. Amerika'yı sıfır faizle niye ben finanse edeyim ya? Niye finanse edeyim? Dolar alır finanse ederim. Ya da Eurobond alırım, yüzde altı faiz alırım, öyle finanse ederim. Etmeyin demiyorum. Ben dolar alınmaz demiyorum. Tekrar söylüyorum bakın. Sapla sabanı ayırmamak lazım. Bir şey anlatmaya çalışıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Dolar alınabilir ama doları çıplak dolar alıp köşeye koymak paranızı eritir. Ama altın alıp kasaya koyarsanız ya da başka yere koyarsanız fiziki olarak bu dolar bazlı çok kazandırır. Yine diyorum iki bin, son cümlem bu. iki bin iki yılında <laughs> Dolardan bugüne dolar on kat artmış. Dolar on kat artmış. Aynı dönemde gidin asgari ücrete bakın. Bakın aynı dönemde asgari ücrete bakın. Yaklaşık on dört on beş kat mı artmış? Ee, neyse yirmi kat mı artmış? Enflasyon yani bakın onu da göreceksiniz. Dolar ne enflasyon ne asgari ücreti yenememiş. Ama altın hepsini döve döve yenmiş. elli kat altın asgari ücretten de fazla artmış, enflasyondan da fazla artmış, dolardan da fazla artmış. Niçin böyle bir güç varken elinizde? Ey <laughs> Amerika okumuş değerli ekonomist kardeşim. Tamam mı? Nedir amacında yani illa dolar dersin ya. Yani nedir doların ya? Dolardaki şeyin ne yani? Yani ya da bir takıntınız falan var yani. Gerçekten aşıksınız o üzerindeki resme yani. Dolayısıyla ben dolar almanın, e, saat dolar almanın ekonomi paranızı eriteceğini uyarıyorum. Lütfen dolar bazı, dolar bazı altın gibi, gümüş gibi, e, paladyum gibi bu tip bakın metaller var. Bu tip metallerin e, şeyinden, fonlarından alabilirsiniz bireysel olarak. Bu tip fonları alın. E, ve ona göre paranızı eritmeyin. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. E, çok merak ettiğim bir konuydu çünkü bu. Dayanamadım yani. Biraz böyle siyasete de giriyor ama ben siyaset gerçekten hiç sevmiyorum. Hiçbirini de sevmiyorum. Net söylüyorum. Ama sonuçta bu kadar insanın böyle bir kötü dönemde iyice dolara yüklenip, tamam mı? İyice dolara yüklenip e, kendi menfaatleri için haklılık payı var, tamam. E, ama iyice dolara yüklenip iyice doları arttırması benim ekonomimi, benim ticaretim, benim ülke huzurumu bozacağını görüyorum. O yüzden diyorum ki kendinizi koruyun ama altınla koruyun. Hem daha çok kazanacaksınız hem de bu Amerika'ya sıfır faizle para vermeyeceksiniz ya. Niçin yapıyorsunuz diyorum. E, umarım anlatabilmişimdir. Umarım bunun üzerine ay yandaş mısın, ay candaş mısın, ay troll müsün, ay bilmem ne misin demezsiniz. Ekonomi biterse, <laughs> işler kötü giderse hepimize zarar olacak arkadaşlar. Birinden kurtulalım ya da birini kötü yapalım derken yani şey için ee, apart, kocaman bir tane villamız var diyelim. Ahşap şahane ya da bir köşkümüz var. O köşkteki bir tane e, birini yok etmek için kocaman köşkü yakmayalım. Tamam, biraz akıllı olalım lütfen. E, siyasi sayıklarla söylemiyorum. Vatandaşın kendini düşünmesini istediğim için söylüyorum. Birbirimizi düşünelim arkadaşlar. Sevgi ve saygılar.